Herkese merhaba. sezgünbros T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir ön inceleme içeriğiyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Gears of War ve Bulletstorm oyunlarından tanıdığımız People Can Fly'ın yeni aksiyon rol yapma oyunu Outriders. iki bin on beş yılından beri aktif olarak geliştirilen Outriders, üçüncü şahıs bir aksiyon rol yapma oyunu ve ilk kez E üç iki bin on dokuzda resmen tanıtılmıştı. Oyunun geliştirici koltuğunda shooter türüne yeni soluklar katmasıyla meşhur People Can Fly otururken dağıtımcılığını ise Square Enix üstlenecek. İlk etapta yeni nesil konsolların çıkışıyla beraber iki bin yirmi sonlarında çıkması planlanan yapım, Covid etkisi yüzünden önce iki bin yirmi birin Şubat başında erteleme almıştı. Geçtiğimiz günlerde yapımcı ekip Outriders'ın çıkış tarihini şaka olmaksızın bir Nisan'a ertelemeye karar verdi. Ekstra zamanı oyunu ayarlamaya ve çıkışında fantastik bir oyun deneyimi sunmak için kullanacağız şeklinde açıklayan ekip umarız bir daha oyunu ertelemez. Ek olarak oyunun ilk bölümlerini oynama fırsatı sunacak bir demoyu da yirmi beş Şubat'ta yayınlayacaklarını açıkladılar. The Anomaly ismindeki enerji fırtınasının ardından insanlık yok olmakla burun burunadır ve çareyi Enoch adlı gezegene gitmekte ararlar. Ancak burada da işler pek yolunda gitmez ve insanlığı kurtarmak Outrider'larımıza kalır. Yapımcı ekip oyun dünyasının yer yer kasvetli, yer yer renkli olacağını, çöllerden ormanlara pek çok yerde geçeceğini belirtiyor ve bu dünyanın keşfe açık olduğunun altını çiziyor. Evet, oyunumuz doğrudan bir açık dünya oyunu değil, ancak oyunda ana hikayenin yanı sıra yan görev alabileceğimiz N P C'ler de bulunacak. Oyunun başında bize sunulan ve kendi işlerinde kendilerine has oynanış tarzı ve yetenek ağaçları bulunan dört sınıftan birisini seçeceğiz ve karakterimiz oyun ilerledikçe bizim seçimlerimiz ve tercihlerimize göre gelişim gösterecek. Sadece karakterimiz değil, oyunun hikayesinin de bizim seçtiğimiz diyaloglara göre belirli noktalarda değişiklikler göstereceğini ve gidişatı etkileyeceğini yapımcı ekip bizzat doğruladı. Oyunumuz rol yapma öğelerinin çok önemli olacağı üçüncü şahıs bir shooter oyunu. Oyuncular oyuna bu dört sınıftan birisini seçerek başlayacak ve oyun boyunca bu sınıfların kendine has özelliklerini kullanıp kendine has yetenek ağaçlarını geliştirebileceğiz. Oyunda bulunan sınıflardan kısaca bahsedecek olursak, Pyromancer sınıfı güçlü patlamalar yaratabilen ve bu patlamaları istediği gibi kontrol edebilen, gücüyle ön plana çıkan bir sınıfken, Trickster hızıyla öne çıkan, zamanı bükme ve ışınlanma özelliğine sahip olan bir sınıf olacak. Devastator ise çok ağır hareket edip ağır saldırılar yapan fakat kendisini ve takımını koruyacak sağlam bir zırha sahip olan bir sınıf olacak. Son olarak Technomancer sınıfı ise bu üç sınıfın karması niteliğinde dengeli güçlere sahip olacak. Kendisi ağır ve otomatik silahlar kullanmak, taret kurmak gibi yeteneklerinin yanı sıra dört sınıf arasındaki en etkili healer yani sağlıkçı olma vasfını da taşıyor. Bunlara ek olarak yapımcı ekip kullanacağımız silah ve araçların bile upgrade edebileceğimizi belirtti.
Unreal Engine dört ile geliştirilen Outriders, çatışma dinamikleri, karakter animasyonları, fizik ve siper sistemi konusunda Gears of War oyunlarını epey bir andırıyor. Gerçi Gears gibi kült bir shooter oyununa yaklaşacak seviyede bir shooter olabilirse bile hepimiz için sevindirici olur. Oyunda sağlık barımızın olmayacağı veya otomatik olarak iyileştirme almayacağımız belirtilirken bunu ya sınıflara bağlı bir özellik olarak kullanmak ya da düşman yaralamak veya öldürmekle edinebileceğiz. Oyunumuzu baştan sona ister solo, isterse üç kişiye kadar co-op olarak oynamamız mümkün olacak ki en başından beri yapımcı ekip de takım halinde oynamaya teşvik eden açıklamalar yapıyor. Eğer vaat ettikleri akıcı oynanış ve kaliteli yedirilmiş bir rol yapma öğeleri birleşirse arkadaşlarımızla beraber epey iyi vakit geçirebileceğimiz bir yapım bizleri bekliyor demektir. Square Enix oyunun müziklerini Emmy ödüllü Inon Zur'un yapacağını açıkladı. People Can Fly Creative Direktörü Bartek Kmita, Inon'la oyunun müziklerini yapmak için çok heyecanlıydık. Sektörde bir efsane ve ekip çalışanlarımız kendisinin büyük hayranlarıydı. Yarattığımız hikayeye ve dünyaya uyan bir sesler üretmek için bizimle yakından çalıştı. Ayrıca oyunun tonuna ve hissine derinlik katan, bizim için gerçekten dinamik ve güçlü parçalar besteledi şeklinde olayı özetlerken besteci Inon Zur ise bir besteci olarak yeni dünyalar inşa etmek ve yeni hikayeler anlatmak her zaman son derece heyecan verici. Bu yüzden People Can Fly ve Square Enix'in destansı bilim kurgu aksiyon oyunu Outriders'ın müziklerini göstermekten heyecan duyuyorum diyerek heyecanla dile getirdi. Kısacası hem görsel hem de işitsel olarak önümüzde oldukça iddialı bir yapım duruyor. Outriders eğer gene son dakika ertelemesi almazsa bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinde PlayStation dört, PlayStation beş, Xbox Series, Xbox One, P C için, yılın ileriki bir tarihinde de Google Stadia için çıkışını gerçekleştirecek. Son olarak oyunun Steam ve Epic Store'da iki yüz seksen dokuz, PlayStation ve Xbox Store'da ise dört yüz doksan dokuz T L'den ön siparişli olduğunu hatırlatmakta fayda var. Şimdilik bizden bu kadar. Yakında yeni ön inceleme içeriklerinde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, oyunla kalın.